Değerli izleyenler, on dört Mayıs seçimleri yaklaşıyor. Adaylar belli oldu, milletvekili adayları. Ve Erdek'ten de bir milletvekili adayımız var. Büyük Birlik Partisi milletvekili adayı, Balıkesir milletvekili adayı, ikinci sıra adayı Sayın Ali Öksüz bizimle birlikte şu anda. Ali Bey, hayırlı olsun adaylığınız.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bildiğim kadarıyla bölgemize diğer partilerde dahil listeye ikinci sıradan giren, üstlerde giren tek aday sizsiniz diye biliyorum.
Evet, evet, öyle gözüküyor.
E, duygularınızı alayım önce bir.
Aa, teşekkür ederim. Şimdi bu benim için bir onur. Bunu söyleyeyim bir kere, müthiş bir onur. Ee, sağ olsunlar, değer verdi partili büyüklerim. Bizi bu makama layık gördüler. Hepsine buradan huzurlarına teşekkür ediyorum. Artı uzunca bir seneler dik durmak, davadan hiç ödün vermeden, vatan sevgisinden, millet sevgisinden, bu kutsal topraklardan kimseye ödün vermeden hep aynı şeyi söyleyebilen, vallahi arkadaşlarım alınmasın ama ender adamlardan biriyim herhalde. Çok eleştiri almama rağmen, çok kişi zaman zaman tavrını bana koymasına rağmen böl-, ülkenin bölünmez bütünlüğünden hiç ödün vermeden devam ettim. Bunu beni tanıyanlar tanır. Kimden hoşuna gitti, kimden hoşuna gitmedi. Bu konuda çok rahatlıkla söylerim. Hem partime, hem milletime, hem vatanıma, önce vatanıma, önce Türk milletine, önce yöreme kendimi göreve adamış bir ömür neredeyse. Yani otuz beş kırk yıldan beri bu işlerin içinde biri olarak söylüyorum. Ee, onurla, gururla bu görevi yapmaya çalışan bir Ali Öksüz görecekler karşılarında. İnşallah Erdek halkı, yöremin halkı, Balıkesir'imizin halkı, Edremit'ten Burhaniye, Burhaniye'den Havran'a, Havran'dan e, Kepsut'a, Dursunbey'e, İvrindi'ye, Balıkesir merkezi, Erdek, Avşa, Marmara değerlendirdiği zaman gittiğim yerlerde, ziyaretlerde çok büyük ilgi görüyorum. İnşallah bizi o makama layık görenlere önce teşekkür ediyorum. Bütün değerli hemşehrilerime huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Ali Bey, e, çok e, uzun bir siyasi geçmişiniz var.
Evet.
Biraz onlardan bahsedelim.
Evet.
Hangi partide ne gibi görevlerde bulundunuz?
Evet.
Sanırım İl Genel Meclisi'nde de görev yaptınız.
Evet. Yaptım. Yaptım.
Anlatır mısınız onları da?
Ben seksen dokuz yılında, o zaman daha Erdek'te Milliyetçi Hareket Partisi yokken, ben Erdek'te rahmetli Recep İşçi muhtarımız vardı. İşte Fatih Payallar, Çetin Güller, Mehmet Ali Yağcılar. Ondan sonra biz şeyi M H P'yi kurduk. Direkt o M H P'ye kurduk. doksan, seksen dokuz yılında Doğru Yol Partisi'ne meclis üyesine oldum. Turizm Derneği Başkanlığı yaptım on bir sene.
Bir fiil. Spor kulüplerinde, Erdek Spor Kulübü'nde yöneticilik yaptım. Bunun ötesinde belediye meclis üyeliği ve arkada genel meclis üyeliği seçildim. Hem de oyların çok büyük bir bu halkın teveccühüyle Balıkesir'de Plan Bütçe Komisyon Başkanlıklarında görev yaptım. Görev, baş, e, başkanlıklarında görev yaptım. Yani yöremi çok iyi biliyorum. Balıkesir'in sorunlarını da burada mütevazı olmaya çalışıyorum ama hakikaten hele çocuğu bile emek verip büyütüyorsunuz, sonunda size olgun bir laf ediyor. Biz de senelerden beri mütevazı olarak karınca karınca Balıkesir'in sorunlarını iyi kötü biliyorum. Özellikle yöremi çok iyi tanıyorum. Bandırma'nın sorunlarını da biliyorum. Ama Bandırma'dan, arkadaşlarımdan aldığım bilgiler ve doneler beni daha geniş tutacaktır. Ufkumu daha çok genişletecektir. En önemlisi halkla beraberim. Sokağa gidip sorduğunuzda Ali Öksüz nedir diye, işte benim sloganımdır o. O sizi tanıyor, siz onu tanıyorsunuz. Bitmiştir. yirmi dört saat benim kapım.
Halkın arasındayım diyorsun.
O kadar açır. Benim kapımı yirmi dört saat herkes çalır. Kimse demez ki bu adam bize cevap vermez. Telefonumu çalar. Kimse demez ki bize cevap vermez. Halktan biriyim. Bunu çok rahat söylüyorum. Balıkhaneye gidin beni görürsünüz. Garaja gidersiniz beni görürsünüz. Şimdi bu bugüne ait değil. Siyaseten meydan çıkanlardan değilim ben. Yani siyaseten adam on beş gün kalkmış. Onlara da saygı duyuyorum. Bir itirazım yok. İki ay evvel. Ama biraz siyasilerin de seçilip veya seçilmedikleri zamanlarda dahi halkın içinde olmaları lazım. Benim bildiğim bu. İnşallah bizler artık yaşımızı almış olgun insanlarız. Bizden sonra gelen gençler bizim yapamadıklarımızı yapacaklardır. Şahsım olarak adalarda her köye gittiğimde hoş geldin dediğim biri bulunuyor. Kapıdağı'na gittiğimde, her yere gittiğimde hoş geldin Ali Bey diyen oluyor. Bandırma'da, Kepsut'ta dur, hoş, hiç olmazsa en azından şunu söylüyorum. Ya bir yere de gitsek aç kalmayız. Biri kapı sofrasını bize açar diyorum. Bu konuda çok mutluyum.
Evet.
Çok mutluyum.
E, tabii siz seçimden seçime ortaya çıkan bir siyasetçi değilsiniz.
Çok şükür.
O son derece önemli.
Çok şükür.
İşte seçim dönemi olmasa bile hep halkın içindeydiniz.
Hep burada. Hep burada.
Evet, evet.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde Ankara'ya gittiniz.
Evet. İki üç kere gittim.
Ee, evet, Balıkesir'de galiba bir aday tanıtım toplantısı oldu. Onlar hakkında da bilgi rica ediyorum size.
Evet efendim. Evet, Ankara'ya gittiğimizde daha önce istişare toplantıları yapıldı. Aday adaylığı süresinde. Tabii biz buradan listemizi Balıkesir'de il yönetimi listesini yaptı, yolladı. Orada bize aday adaylar olarak tek tek Sayın Genel Başkan olmak üzere her birimiz hakkında referanslar alındı. Soruldu, soruldu, soruşturuldu. Sonra liste sıralaması yapıldı. Liste sıralamasında bize ikiye layık görmüşler. Sağ olsunlar, var olsun. Bizde vay bizi niye ikiye koydular da küsmek yok. Öyle bir şey yok. Biz bir dava partisiyiz.
Biz bir ülkenin bakası, ülkenin birliği, ülkenin beraberliği, bölünmez bütünlüğü hakkında kimseye taviz vermeden hayatım boyunca siyaseti böyle yaptım. Her zaman söylüyorum, benim yirmi altı yaşında torunum var. İnşallah bu bayrağı devam edecektir. İki üniversite bitirdi.
Evet.
İnşallah bu devam edecektir. Ankara'daki toplantıda, aday adaylığı toplantısından sonra geldik de Balıkesir'de sık sık istişareler yaptık. Sık sık toplantılar yaptık. Sayın İl Başkanımız Zeki Bey'in sayesinde, Zeki Uçar'ın sayesinde. Hep beraber bütün arkadaşlarım, Gönen'in, işte Gönen'in Mayası, Sındırgısı, Dursun Bey, Kepsut'u, il yönetimi bir araya gelerekten nasıl olur, neler yapabiliriz diye. Sonra adaylığımız geldi. Adaylığımız gelince biz tekrar Ankara'lara gittik. Evveli gün oradaydık. Evveli gün olduğumuz sürece Sayın Genel Başkanımız bizleri çok iyi bir ağırlama, sadece vekillere ait bir toplantıda neler yapmamız gerektiğini, insanlarla nasıl bütünleşmemiz gerektiğini, siyasette neleri söylememiz gerektiğini bize tavsiyelerde bulundu. Biz de onları aldık, başımızın üzerine koyduk. Bize siyaseten yol yürümemiz gerektiğini, siyaseten işte neler yapacağız, demin arz ettiğim gibi anlattıktan sonra döndük. Fakat Balıkesir, dün akşam da Balıkesir'deydim. Orada da e, basına tanıtım toplantısı yapıldı. Orada da çıktık. Ağzımız üç beş kelime kelam yaptı. Millete anlattık. Niye adayız? Niye büyük birlikteyiz? Niçin? Biz dik durmasını severiz. Rahmetli Şehit Genel Başkanımız bize bunu öğretmişti. Gençliğimizden beri içimizde yanan kıvılcımı, tabii ki biz Alparslan Türkeş'in nurlar içinde yatsın, onun sayesinde siyasete başladık. Yani rahmetlinin rah, e, rahmet Rahman'a kavuştuğu zaman ben ilçe başkanıydım. Rahmetli Mehmet elimde ölmüştü benim Palas. Sait Yengin falan biz Ankara'ya giderken o zaman ilçe başkanıydım. Tabii ondan sonra olabilir ya biz bir ağacın gövdesiyiz. Bazı şeyler anlaşılmadı. Partiler kuruldu. Ama o günden beri rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun, şehit genel başkanımızın içimdeki hep ateşi vardı. Bana da böyle bir şey gelince, bu işi toparlarsın, buyur gel denince, Sayın Genel Başkanımız Balıkesir'e kadar teveccüh edip gelip bize burada olmalısın dendikten sonra biz artık bunu emir telakki ettik, geldik. Başımızın üstünde elimizden geldiğince karınca karınca Erdek halkına, yöremize hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hizmet amacınız bu.
Ve çok onurluyum yani.
Evet.
Onu söylüyorum.
Tabii Ali Bey, e, ikinci sırada olmak e, büyük onur. dokuz kişilik milletvekili listesinde ikinci sıra güzel.
Teşekkür ederim. Tabii. Çok teşekkür ederim.
Eski siyasetle günümüz siyasetini bir değerlendirirseniz ne diyebilirsiniz?
Ha. <laughs> Şimdi eski siyasette teknoloji yoktu. Şu yoktu. Sizlerle röportaj yaptığımızda not alırdınız böyle. Notlarla Zeki Bey de sağ olsun böyle notlarla yazın. Şimdi bak karşımızda teknoloji var. Halka direkt hitap edebiliyoruz.
Eski siyasiler biraz daha bayır gezerdi. Şimdi o kimisine göre sanal, kimisine göre medyatik olan bir olaylar var. Biz biraz bunların gerisinde kalabiliyoruz ama sağ olsun gençler de var, bize yardımcı oluyorlar. Biz de bu şekilde çözüyoruz. E yeni gençler şimdi pırıl pırıl gençlik geliyor. Bizim düşünemediğimizi, bizim göremediğimizi görüyorlar. Bizi ikaz ediyorlar. Çok da hoşuma gidiyor.
Z kuşağı diyorlar.
Ya işte ona Z kuşağı, ben akıllı kuşak diyorum aslında.
<laughs> Evet. Akıllı kuşak. Evet, evet.
Ben akıllı kuşak diyorum. Ya Z'nin anlamını pek bilmiyorum ama akıllı kuşak diyorum içinde.
Evet.
Hakikaten çok akıllıca. Bakın bugün İHA'ları, SİHA'ları yapan işte Z kuşağı. Genç yetişiyor bunlar, otuz beş kırk yaşında, otuz yaşında çocuklar. E bizim zamanımızda biz bunları düşünemezdik. Yani doğruyu söylüyorum. Belki Türkiye'nin şartları öyleydi. Yolu olmayan köy vardı ben ilk genel meclis üyesi olduğum zaman. Ya suyu akmayan köylerimiz vardı Kapıdağı'nda. Hep söyledim ben. Çatısından su akan okullarımız vardı. Şimdi öyle değil. Şimdi devletimiz güçlü çok şükür. Devletimize derdinizi iyi anlatırsanız, devletimize sorunlarınızı proje şeklinde getirirseniz, ben o kapıdan, devletin kapısından millete yapılan yatırımların hiçbirinin geri döndüğünü görmedim. Maalesef bizim Erdek'imizde biraz sıkıntılar oldu bu konuda. Pek proje bazlı çalışılmadı. Kişilerle ilgili çalışıldı. Ben gene de hepsine teşekkür ediyorum. Hepsine aşağı yukarı adaylara bakıyorum. Belediye başkanından dahil yaş olarak birkaç yaş büyüküm belki. Hepsini sevgiyle kucaklıyorum. kucaklıyorum. Hepsine verdikleri emek için teşekkür ederim. Başta geçmiş belediye başkanı olmak üzere. Daha önce Hamit Dural abimiz olmak üzere. Rahmetli Ali Sarı olmak üzere. Sayın Hüseyin Sarı olmak üzere. İsim veriyorum. Kimse ne, nasıl anlarsa anlasın.
Hepsinin emeği geçti tabii.
Hepsinin verdiği ufak tefek emeğe geçti ama biz daha iyi yapacağız diyorum.
Evet.
Biz daha iyi yapacağız. Felsefemiz dürüst olmak.
Evet. on dört Mayıs seçimlerine çok az kaldı.
Evet.
Nasıl bir propaganda dönemi düşünüyorsunuz? Ee, sert bir ortamda geçmesinden yana değilsiniz diye tahmin ediyorum.
Haş, haş, haş.
Ve bu konuda ne e, düşünüyorsunuz?
Haşa.
Evet.
Sert bir siyaseti kesinlikle hayatım boyunca benimsemedim. En güzel hoşuma giden şey milletin, vatandaşın gelip beni bir şeyde eleştirmesi çok hoşuma gider. Bana doğruyu gösterir. Genç beyinler bunlar. Akıllı kuşak.
Eleştiri açım.
Eleştire son derece açayım. Yapılması gereken şeyleri defa senelerce söyledim ben. Sizinle daha önceki röportajlarımda da söyledim. Erdek'te yapılması gereken ciddi sorunlarımız var. Eğer Erdek'i konuşacaksak ama Balıkesir milletvekili olduğum için Balıkesir'de yapılması gereken şeylerimiz var. Mesela e, yörede hakikaten bir su sıkıntımız var bizim mesela. Zeytin sulama alanları son derece sıkıntılı. Ben bu sene Marmara Birliği'ni ziyarete gittim. Sağ olsunlar gayet iyi ikram ederek bizi karşıladılar. Bize izzet ikramdan sonra çok güzel bir dosya hazırlamışlar. Çok güzel özetlediler. İşte bu sene beş bin ton, beş bin kilogram zeytin alınmış. Bunun karşılığında şu kadar para ödenmiş. Eğer Kapıdağ'ın batı bölgesinde bir sulama tesisi, gölet, bent gibi bir şey olursa o doğu tarafına, doğu tarafına, Erdek'in doğu tarafına, batı tarafına, işte Ocaklar, Narlı, İlhanlar gibi yerlere bir göletin yapılması elzem.
Yukarı yapıcı göleti var hala. Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Erdek'in bu ovası elzem. İnsanlar bugün susuzluktan çok sıkıntılı. Buraya gece bütün gece bahçesini sulasın diye adam bekliyor. Yeteri kadar su yok zaten. Bu çiftçi kardeşlerimizi desteklememiz lazım. Türkiye'nin sorunu bu. Ama şimdi yöresel konuştuğumuz için bu Erdek ve bu bölgesinde zeytincilikle geçen insanlar olduğu için kesinlikle buraya bir bent ya da gölet yapılması lazım. Daha önce söyledim. Erdek'e bir marina yapmamız lazım. Muhakkak biz çevreyi kirleten baca sanayisi değil, turizmle ilgili yatırım yapmamız lazım. Biz Erdekliyiz yani yöre olarak konuşuyoruz. Ama Balıkesir'in çok ciddi sorunları var. Balıkesir'in kanaatıma göre muhakkak turizm bölgesi ilan edilmesi lazım. Kesinlikle söylüyorum, turizm bölgesi. Marmara Denizi'nin korkunç derece korunması lazım. Bu genel politika. Bunların şart yapılması lazım. Sulama alanları, işte Balıkesir'in turizm bölgesi, Marmara Denizi'nin korunması, bunlar büyük projeler. Ama çok basit. Yani işi ehlin geldikten sonra Marmara Denizi'nin korunması, baktığınız zaman İstanbul'dan Çanakkale'ye kadar iller ve ilçeler kendine ait olan tek denizi Marmara Denizi. Türkiye'nin kendine, diğer ülke, diğer denizleri paylaşıyorsunuz komşu ülkelerle. Ne yapmamız lazım? Burasını korumamız lazım. Burası bir akvaryum. Eğer bir gün biri nasip olur da biz bir yerlere gidersek, bu Ankara'da vereceğim balıkçısından Koster'ine kadar, yani gemi taşımacılığına kadar, navlunculuğundan gemi personeline kadar bütün sorunlarını çok iyi ele almalıyız. Türkiye'de şiddetle bir denizcilik bakanlığı olması lazım. Şiddetle. Ya dünyada çok enteresan herhalde dörtte üçü denizlerle kaplı ama denizcilik bakanlığı yok. Efendim bakanlığımız var, müsteşarlığımız var. Saygı duyuyor. Evet var ama hangisiyle uğraşacak? Ormanla mı uğraşacak, sizinle mi uğraşacak, çevreyle mi uğraşacak? Bugün Marmara çevre kirliliği yaşanıyor. Bakın müsilaj yine görünmeye başladı. Kesin tedbirler. Biz günlük, böyle günlük lokal tedbirlerle bir yere varamayız. Bu bir gerçek. Tedbirler daha derin olmalı. Tedbirler daha müeyyideli olmalı. Uygulanmalı. Bunu devlet yapar. Allah'a şükür devlet, Allah'ımıza şükür olsun devletimiz güçlü. Kimse devletten daha üstün değil. Bunu hallederiz. Bir kere Balıkesir'in turizm bölgesi yapımı ilan edilmesinin sebebi şu. Bakın Avşa'da benim pansiyonlarım var. Darlık doğumluyum. Erdek'te evlerim var. Bu bölgenin çocuğuyum. Ama yani insanlara yüksek faizle kredi verip otel yap diyemezsiniz. Bugün insanlar nasıl Aşağılarda Ege bölgesinde ve Akdeniz'de yararlanıyorsa bizim bu bölgenin ise Ayvalık'ı, Edremit'i, Burhaniye'si, Altınova'sı, Avşa'sı, Marmara'sı, Erdek'i. Bunların da bu imkanlardan yararlanması lazım. Türk milletinin tatil yapma hakkı var. Yani Bodrum'a gidelim. E gidelim Bodrum'a ama işte gittiğin zaman da sıkıntı oluyor. Sonra Bodrumlar kalkıp pankart açması benim çok ağrıma gidiyor Erdekli olarak. Emekliler Erdek'e. Böyle bir şey olmamalı. Erdek sizlerin bizden çok daha iyi bildiği eski yıllara göre hakikaten turizmde geçen sene hariç sıkıntılar yaşadı. Çünkü bir kere temizliğe çok önem vermeliyiz. Kesinlikle yatırımlarda devlet eli değerekten bize devletin yardımı gelmeli. Son zamanlarda belki birileri yanlış anlayabilir ama doğruyu söylemek dinen farzdır. Allah razı olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız gerekli yardımları bize yapıyor. Burhan Başkan da elinden geldiği kadar gayret gösteriyor. İyi bir uyum içerisinde bakın Erdek'te bazı sorunlar çözüldü. Bundan üç sene evvel aman memlekete doğal gelsin, aman memlekete doğal gaz gelsin diye barbar kahvelerde bağırırken çok şükür şimdi doğal gazımız geldi. Bakın altyapıyı tamamlamaya çalışıyorlar. Köy, en ücra köylerimizde bile Kapıdağı'nda baktığınızda artık sahil bantlarını yapmışlar, yapıyorlar. Allah razı olsun Yücel Yılmaz Beyefendi son derece ilgili bu konuda. Yani Balıkesir milletvekilliği olursak Balıkesir'in ciddi sorunlarına değinmemiz lazım. Halkla bütünleşmemiz lazım. Halkın desteği olmayan hiç kimse başarılı olamaz. Halkta karşılığı olması lazım insanların.
Evet. Tabii e, Büyükşehir'den bahsettiniz. Çuğra bölgesinde Büyükşehir e, yeniliyor.
Evet.
Geçen yıl e, Erdek Turizm'de güzel bir sezon geçirdi.
Çok şükür.
Bu yılki beklentiniz nedir? Çünkü turizmin içinde olan bir kişisiniz.
Evet, teşekkür ederim. Ben bin dokuz yüz yetmiş beşten beri turizmcilik yapıyorum. Babadan kalma. İşte teknelerimiz var. Avşa, Marmara geziler yapıyoruz. Pansiyonculuk yapıyoruz. İşte işimiz bu. Ee, geçen sene beklediğimizin üzerinde çok şükür bir turizm sezonu yaşadık. Ben bu sene çok daha iyi bekliyorum. Türk milleti artık gezmeyi, görmeyi merak eder hale geldi. Şimdi bazıları bağırıyor biliyor, sıkıntılar var, daman domates şu kadar, biber şu kadar, soğan bu kadar ama. E peki kardeşim ben az önce söyledim sevgili abicim. Yahu sarrafa gidiyorsun sıra var. Tok almak için biliyorsunuz kaç yüz bin kişi sırada bekliyor. Araba piyasada yok. Kendi kendine iki yüz elli bin liralık araba beş yüz bin lira olmuş. Yani her şey kuyruk. Bandırma'da geçen gün Bandırma'da çay içtim. Orada on beş lira çay.
Çok ilgimi çekti. on beşte oturmaya yer yok. Biri kalksın da oturalım diyor. Allah aşkına bu bir fermana benziyor. Ya açsan açılmıyor, kapatsan kapanmıyor. Şimdi evet sıkıntı var. Ben de vatandaşım, emekliyim. Hakikaten yani yeterli değil insanlara. Hadi bizim ek gelirlerimiz var. Ek gelir olmayan bir insana sıkıntılı bir dönem tabii. Özellikle genç bir adamsınız. Yani nikahınız, e, evliyseniz, iki de çocuğunuz falan varsa tabii ki bu paralar az. Gönül ister on beş bin liradan aşağı emekli aylığı olmasın. yirmi bin lira gönül ister. Ya atmaca değil ama Türkiye'nin gerçeği bu. Çalışan asgari ücret olsun. Tabii ki ileride olacak ama bugün şartlarına göre gönlüm bunu ister. İnsanların ülkeye sarılması, sevgisi, ekonomi çok önemli. Eğer siz insanları ekonomi yönden kalkındırırsanız o insanlar inanın bizim önümüzde yürürler ya. İnşallah bütün olumsuzluklara rağmen, bunun güzel tarafı var. Bütün olumsuzluklara rağmen bu seçimlerde Büyük Birlik Partisi mecliste yerini alacaktır. İlk defa baraj sorunu olmadan giriyor. Altını çiziyorum. Baraj sorunu yok Büyük Birlik Partisi'nin. Ve oyumuz gayet güzel. Çok büyük teveccühler görüyorum. Ben değişik illere gidiyorum. Sağ olsun çağırıyorlar, gidiyorum. Ben ilk defa senelerden beri bu davanın içinde olan bir adam olarak geziyorum. Her yerde ilgi çok güzel. Ankara'da çok güzel. Yani gittiğim yerlerde insanlar bir başka gözle bize bakıyor. Bu dürüst. Tabii ki ben diğer siyasetçiler dürüst değil demiyorum. Hepsi dürüst. Bütün kardeşlerim. Bu göreve talip olmuş herkes başımın tacı. Hangi siyasi görüşten olursa olsun vatan bölücüleri hariç. Ülkede yirmi beş tane özel bölge kuracağım diyen ad lanet olası zihniyet hariç. Altını çizerek söylüyorum. Mehmetçiğime kurşun sıkan, askerime kurşun sıkan, bu devleti hep suçlu gibi gösteren zihniyete lanet ediyorum. Kim olursa olsun ülkenin birlik ve bekasını korumak adına verdiği mücadele de önünde saygıyla eğiliyorum. Hangi siyasi görüşte olursa olsun. Ama devleti kötüleyip dağdaki terörizmi kahraman gibi gösteren, arkadaşlarımla dediğim cezaevindeki APO'ya özgürlük diyen adamlarla yürüyen insanlara da söyleyecek ki çift lafımız var meydanlarda. Bunları söyleyeceğiz. O kadar boş değil bu dünya. Ben şehit torunuyum. Benim dedem Çanakkale, büyük dedem Çanakkale'de şehit gitti. Ben şehit torunuyum. Ve bundan iftiharla söylüyorum, gurur duyuyorum. Hayatımda alabileceğim en büyük onur bu.
Ali Bey, e, siyasetin içindesiniz yıllardır. Memnun musunuz? Siyaseti seviyorsunuz.
Ben seviyorum. İnsanlara yardım etmeyi seviyorum. Yani tespitte hata olmaz ama işte ya bu dünyadan göçtüğümde iyi insandı ya. Bir köyün suyunu akıttı ya. İyi insandı ya. Falanca garibana gurabaya el attı. İyi insandı. Sanayiciyle beraber oldu. İyi insandı. Vatandaşın yardımına koştu. İnanın bu dünyada bırakabileceğiniz beş metre kefenden başka bir şey yok. Bakıyorum arkadaşlarım hep gitti. Bir kısmı. Allah uzun ömürler versin sağ kalanlara. Nerede benim babam?
Hepimizin öyle değil mi ya?
Evet.
Yani ben şu gök kubbede hoş seda bırakmak istiyorum. Öldükten sonra benim artık yaşım belli. Yaşım altmış dört altmış beş. Yani kendimi eleştirecek yaşta olabilir. Hatalarımız olabilir. Ama tek amacım var. Yarına benim torunlarımın ve yeni doğacak çocuklara iyi bir Türkiye bırakabilmek. Yoksa bu yaştan sonra ben eşimi alırım. Allah'a şükür ekonomik durumum da güzel. Hayatımı yaşarım. Bak yazlığım da var, kışlığım da var. Mesele o değil. Esas şimdi yapmamız siyaseti. Şimdi vermeliyiz beynimizin ve vücudumuzun bütün enerjisini bir vatandaşa. Çok genç yaşta başladık. Yorulmuş olabiliriz. Ama işte o her günün yorgunluğu bize bir tecrübe olarak dönüyor. Şimdi artık anlayabiliyorum bazı şeyleri. Ben kardeşlerime, geçmiş kardeşlerime de bazılarına geldi zaman zaman fikir teakisinde bulunduk böyle değişik siyasilerden. Onlara da söyledim. Bizi bırakın. Sizler öne çıkın. Ama bakıyorum adaylar hep bir adam gitsin, Türkiye bilmem nereye gelsin. Öyle hikaye yok. Türkiye kolay kazanılmadı. Türkiye öyle kolay kolay kazanılmadı. Birileri biz böleceğiz der, birileri biz böldürmeyeceğiz der. Allah muhafaza seksen kuşağını yaşadık, yetmiş kuşağını. Siz çok iyiydiniz. Dostum da öyle gördü bunları. Allah'ım sen koru ya Rabbi o günleri, değil mi? Kardeş kavgası akıtmak çok zor. Kardeş kavgası çok kötü bir şey. Allah bizi o günlere getirmesin. Ama biz bu ülkeyi savunanlardan yana olacağız. Bütün olumsuzluklara rağmen olabilir. Devlet yönetiyorsunuz. Kolay yönetilmiyor. Yani bir ailede bile sıkıntılar olabiliyor. Devlet yönetirken bir takım yanlışlar yaparsınız. Yoksa paranız vardır. Bankaya koyarsanız benim param var ama hiçbir icat yapmazsınız. Benim gemim var ama orada bağlı duruyor. Sefere gitmezsiniz. Olmaz. İcat yapılırken yanlışlar yapılabilir. Ama bakacaksınız terazi. Hangisi fazla? E doğrusu fazlaysa eyvallah diyeceksin.
Evet.
Olay budur.
Evet. Ee, peki Ali Bey, çok size teşekkür ediyorum ee, güzel söyleşi için.
Ben
Son sözü size bırakacağım. Seçmenlere ne diyeceksiniz? Ee, son söz sizin efendim.
çok teşekkür ederim. Sağ olun. Değerli Balıkesir halkı, değerli Türk vatandaşlarım, bu vatana sevdalı her birey dostumu saygıyla önünüzde eğiliyorum. Biz Büyük Birlik Partisi olaraktan seçime kendi başımıza giriyoruz. Cumhur İttifakı'nın birinci sırada Büyük Birlik Partisi'nin amblemi vardır. İslamiyet'in değeri olan ay, Peygamber Efendimizin ise en güzel çiçek olan gül var durumda. Oraya baktığınızda Cumhur İttifakı'nın birinci sırasında Büyük Birlik Partisi'ne oy verin. Sayın Cumhurbaşkanımızın adaylığı da vardır. Recep Tayyip Erdoğan olaraktan bizim genel merkezimizin ve bizlerin arkadaşlarımızın Cumhurbaşkanı seçiminde de devletin bakası, korunması, birliği, beraberliği adına söyleyecek o kadar çok şey var ki Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a oy verelim.
Ve kendim olaraktan ben Erdek'te doğdum, Erdek'te büyüdüm, bu yörenin çocuğuyum. Balıkesir'e, Ayvalık'a, Edremit'e, Burhaniye, Havran'a, Kepsut'a hizmet vermek için bu göreve talibim. Türkiye'ye hizmet vermek için bu göreve talibim. Milliyetçi, muhafazakar, demokrat bir partiden aday oldum. Rahmetli Şehit Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu'nun söylediği her kelimeler bizim beynimizde yer etmiştir. İki dakikasını garanti altına almayan bir yaşam biçiminde fırıldak olmaya gerek var mı? Dümdüz duracağız, dik duracağız, düz yürüyeceğiz, millete yalan söylemeyeceğiz. En büyük sözüm budur. Sizlere yalan söylemeyeceğiz, olumlu ya da olumsuz. Bize vereceğiniz desteklere şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Dostuma da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu bu güzel topraklarda yaşayan bütün ırklıyla, kavimiyle, bütün dostlarıma, bütün milletlere. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, efendim e, Büyük Birlik Partisi Balıkesir e, Milletvekili ikinci sıra adayı Erdekli Sayın Ali Öksüz'le beraberdik. Ona başarılar diliyoruz. Sizlere de e, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Bizleri izlediğiniz için hoşça kalın efendim.